Bu cümle aslında hükmiyet noktasından kemal mana bu. Bak, oku.
Halbuki o levazımattan lakal onda biri dünyevi hayata.
Onda biri.
Dünyevi hayata.
Evet.
Dokuzu hayat-ı bakiyeye sarf etmek gerek.
Şimdi hakikat noktasından bu. Yani kamil bir Müslümanın zaman tanzimindeki matlup ölçü budur. Yani bak, Peygamberimiz bu manayı ifade eden çok hadisler var. Bir hadis var ki çok çok cali bir dikkat, düşündürücü. Diyor ki ne buyuruyor biliyor musun Peygamberimiz? Dünyada ne kadar kalacaksan dünyaya o kadar ehemmiyet ver. Ahirette de ne kadar kalacaksan ona da o kadar ehemmiyet.
Ona göre. Benim halim bir yolda gölgelenmek gibi, o da aynı manada değil mi?
Çok hadis var da yani bu tam manaya mutabık oluyor.
Tamam, evet.
Bak, evet. Dünyada ne kadar kalacaksan diyor, dünyaya o kadar ehemmiyet ver. Ahirette, cennette ne kadar kalacaksın ona göre de ahirete ehemmiyet ver.
Ona göre.
Bak, dünyada ne kadar kalacak? Geldi geçti.
Hiç.
Gidiyor. Elden de çıkıyor. Ahirette ne kadar kalacaksın?